Merhaba arkadaşlar. Windows 10'un ilk kurumunu gerçekleştirdik. Şu an merhaba tekrar hoş geldiniz ekranındayız. İleri diyoruz. Evet, bağlantılar. Buradan bir bağlantı seçiyoruz, Wi-Fi bağlantımızı.
Sen bunu
Hızlı bir başlangıç seçeneğini işaretliyoruz. İleri diyoruz. Ayarlar tamamlanıyor ekranından sonra görüntü gitti. Evet, geri geldi. Açılışı yaptı. Gördüğümüz gibi wallpaper değişti. Windows 10 wallpaper oldu. Merhaba yazısıyla karşılaştık. Her zamanki gibi Windows yine bekletiyor. Windows 8.1'deki kurulumda arka planın renkleri değişiyordu. Bunda mavinin tonları değişiyor sadece. Buraları keser ya. Bekliyoruz da kesersin diyor ama oraları.
Orayı kesersin. Neyse işte tamam.
Keseriz onu.
Ama başlamadım hala.
Ya dönüyor şu an bir şey var ama.
Burayı kes. Uzun sürmeyecek dedi ama.
Uzun sürdü ceza.
Kapatıyor.
O ilk kurulum aşaması Enes, ilk kurulum aşamasında ekranın çizgilerini falan bir bahsetsene. Hani hata sanıp kendisine kapatmasınlar.
Ama İlk başta kurulum yapılırken, dosyaları onaylarken Windows siyah bir ekran üzerinde çizgilerle karşılaştık. Disk birleştirmesi yapan arkadaşlar varsa o tarz bir görüntülerde ama biz hata olarak düşündük ama bu ekrana kadar geldik. Bir hata yok. Yalnız yazılımsal bir sıkıntı olabilir ama şu an için bir sorun görünmüyor. Ancak tamamen kurulum bittikten sonra bunun farkına varabiliriz.
Yaklaşık 2 dakikadır çok fazla sürmeyecek yazısından sonra bekledik ama bakalım. Evet, siyah bir ekran geldi. Başlayabilirsiniz yazısını gördük. Ve şu anda Windows 10'un yeni sürümü yüklendi. Gördüğünüz gibi alttaki bar siyah yapılmış. Simgelerde değişiklikler var. Android cihazlardaki gibi dikey yerine yatay bir pil durumu kullanılmış. Sağ taraftaki saat siyah, çok güzel bir görünüme sahip. Arkası blurlaştırılmış. Saatler çok güzel. Ses olayı dikeydi çoğu bilgisayarda. Yatay ve yine güzel bir tasarıma sahip. Simgelerin çoğu çok güzel onaylanmış. Önceden buraya tıkladığımız zaman sağ tarafta tamamen açılan bir ekran vardı. Onun yerine küçük açılan bir ekran var. Ve siyah üzerine yine beyaz simgeler kullanılmış ve arka plan blurlaştırılmış.
Normal geliyor başına falan bir şey yapmıyor.
Sol tarafta Metro ekranı önceki izlemelerde baktıysanız tam sayfa olarak açılırdı Windows 8.1'e kadar. Bunda küçük bir şekilde açılıyor.
Ama
XP ve Windows 7'deki başlat gibi. Ama yine çok hoş olmuş. Windows 10 cihazlardaki gibi neredeyse boyutları. Microsoft Edge'yi görüyoruz. Şu an. Internet Explorer'ın yerine geçecek olan tarayıcıydı. Twitter, Candy Crush gibi uygulamalar yüklenmiş. Bu Tab Tiles, Adera, onlar zaten mevcut uygulamalardı. Şurada Search ikonu var. Search ikonu da çok güzel bir şekilde konumlandırılmış. Kullanımı gayet güzel. Arama yaptıktan sonra beyaz üzerine siyah bir yazı bizi karşılıyor. Çok hoş bir tasarıma sahip olmuş.
Ha, ben
Şurada
şimdi bu şimdi
şöyle bir olay olmuş. Açık uygulamalar buradan görüntülenebiliyor. Biraz Android tarzına dönmüş diyebilirim ama gayet güzel bir tasarım. Yani Windows'tan beklemediğimiz bir özellik. Onay pencerelerinde bile değişiklikler var. Simgelere bakacak olursak Skype'ın simgesi, geri dönüşüm kutusunun simgesi değişmiş görüyoruz.
Sağ tıkta yine özelleştirmeler var. Yani bu Windows 8.1'de tam sayfa açılan şeyler artık biraz daha pencere şeklinde açılmaya başlamış. Sağ üstteki çarpı, büyüt ve küçült ikonları da güzelleştirilmiş. Yani tasarımsal olarak çok güzel değişiklikler yapılmış. Gerçekten başarılı bir güncelleme olmuş. İlk izlenimimiz bu şekilde. Siz de kurarak Windows 10'u bilgisayarlarınıza bu ekranla karşılaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz şeyler varsa bize çekinmeden video altında yorum yaparak sorabilirsiniz. Bizi takipte kalın. Bir sonraki Windows 10 videosunda görüşmek üzere.